Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi size <clears throat> iPhone'umuzu hızlandıracağız. Mikrofon da kapalıydı. İki aşama vereceğim arkadaşlar size. İlk aşamamız şurada Safari'nin geçmişiniz var. Safari'de girdiğiniz yerler. Onu kesinlikle kapatın arkadaşlar. Bak geçmişi pardon ve web site verilerini sil diyor. Bunu silin arkadaşlar. Süper olacak yani. Boş boşuna oyuna giriyorsunuz. Oyunda arka planda açık şeyleriniz sürekli çalışıyor. Bu da cihazınızı kastırıyor. İkinci aşamamız arkadaşlar. Oradan erişebilirliğe giriyorsunuz. Buradan ekran ve metin puntosu var. <clears throat> Buraya tıklıyoruz. İlk önce saydamlığı azalt diyorsunuz. Tamam mı? Sonra otomatik parlaklık var <clears throat> en altta. Onu açın arkadaşlar. Onu kapatın arkadaşlar. Sizde büyük ihtimal açık olacak. Onu kapatın. FPS'iniz yükselir oyunlarda arkadaşlar. Boş boşuna arkada planda gereksiz şeyleriniz çalışmaz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra atacağım videoları kesinlikle takip edin. Bu da cihazlarınızı hızlandıracak. Beğenip takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.